Hocam Besim Dutlulu ben, belediye başkanı. Nasılsınız? İyisiniz değil mi?
İyi, sizler iyi misiniz?
Vallahi iyi hocam, devam koşturmaca. Arkadaşlara yardım için indim ben de aşağı bugün. Hocam Sabri İnceboz.
Paşa Mahallesi 5 Sokak.
İsteği vardı hocam.
İşte karnabahar.
Tamam, yani markete alışveriş.
Tabii market.
Tamamdır hocam. Ben yönlendiriyorum arkadaşları. Teşekkür ederim.
Yani devamını söyleyeyim arkadaşlara, değil mi?
Şey yapacaklar. Gittikleri zaman kapıdan alacaklar siparişi. Ondan sonra götürecekler evine.
Hah, tamam. Çok
Tamam. O şekilde yardımcı oluruz.
Çok teşekkürler.
Sağ ol hocam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar size de.
Teşekkürler. İyi günler.
Sağ olun.
Sağ olsun, sormalıyım.
İyiyiz bizler de, teşekkürler. 1 kilo elma, 3 kilo portakal, bir tane karnabahar.
Evet. Evet. Ben emekli öğretmenim, 89 yaşındayım. Anında ekipleriniz geldi. Çok teşekkür ederiz. Hepimize sağlıklı, sıhhatli ömürler dilerim.
Geldik malzemelerine.
Hoş geldiniz.
Para üstü.
Oldu. Sizden çok memnunuz. Çok güzel. Ekipler güzel çalışıyor. Geldiler, bizim ihtiyaçlarımızı giderdiler. Ne mutlu böyle bir yaşama. Bunu sağladığınız için size çok çok teşekkür ederim.